Merhaba sevgili öğrencilerim. Bir matematik dersinde yine birlikteyiz. Geçenki matematik dersimizde geometrik şekilleri görmüştük. Bugün de devamı olan geometrik cisimleri göreceğiz. Gelin birlikte bakalım geometrik cisim neymiş? Geometrik cisimler her tarafı kapalı ve çevresindeki yüzeylerinin tamamı ya da birkaçı geometrik şekil olan nesnelere geometrik cisimler denir. Yani şöyle düşünelim. Geometrik şekiller neydi hatırlayalım. Kare, dikdörtgen, üçgen, çember. Geometrik cisim de her tarafı kapalı olacak. Çevresindeki yüzeylerin tamamı ya da birkaçı geometrik şekil olacak. Örneğin içinde kare yer alacak, çember yer alacak. Bunları inceleyeceğiz. Zar, ilaç kutusu, buzdolabı, küp şeker gibi araçlar geometrik cisim modelleridir. Evet sevgili öğrencilerim, bu bir dikdörtgenler prizması. Çocuklar, ben bir dikdörtgenler prizmasıyım diyor. Çevrenize bakarsanız şekli bana benzeyen çok sayıda varlık görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sevgili öğrencilerim, dikdörtgenler prizmasının her tarafı kapalı. Neydi tanımda geometrik cisim hatırlarsanız? Bir yüzey ya da bütün yüzeyleri bir geometrik şekil vardır diyor. Bakın dikdörtgenler prizmasında her tarafında dikdörtgen vardır. Bunları ilerlediğimiz sınıflarda daha detaylı göreceğiz. Şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Devam edelim. Çamaşır makinesi, tuğla, kibrit kutusu, sabun, dolap, silgi. İnceleyelim bu geometrik cisimleri. Bunların bakalım bir yüzü mesela dikdörtgen. Bakın bütün yüzleri dikdörtgen. Hepsinin bir ya da bütün yüzleri neymiş? Geometrik şekiller varmış. Koni. Çocuklar, ben bir koniyim. Çevrenize dikkatle bakarsanız şekli bana benzeyen çok sayıda varlık görürsünüz diyor koni. Bakalım neler olabilir? Evet, doğum günü şapkası koniye benziyor. Trafik konisi, dondurma külahı. Bunlar neydi? Geometrik cisim modeliydi. Küp. Çocuklar, ben bir küpüm. Çevrenizde şekli bana benzeyen çok sayıda varlık vardır. Küpün gördüğünüz gibi bütün yüzeyleri karedir.
Bakalım. Hediye paketi, kutu, zeka küpü, küp şeker, pasta dilimi, küp kağıt hepsi nedir? Çevremizde gördüğümüz geometrik cisim modelleridir. Küre. Çocuklar, ben bir küreyim. Çevrenizde şekli bana benzeyen çok sayıda varlık vardır diyor. Bak gelin birlikte görelim neler varmış. Evet, basket topu, futbol topu, karpuz, bilye, dünya, güneş, balon, bunların hepsini örnek olarak verebiliriz sevgili öğrencilerim. <clears throat> Silindir. Çocuklar, ben bir silindirim. Çevrenize dikkatle bakarsanız <clears throat> şekli bana benzeyen çok sayıda varlık görürsünüz. Bakalım neler varmış. Varil, konserve kutusu, pasta, pil, hediye paketi, parfüm kutusu hepsi silindire örnek verilebilir. Üçgen prizma. Çocuklar, ben bir üçgen prizmayım. Çevrenizde şekli bana benzeyen çok sayıda varlık vardır diyor. Gördüğünüz gibi neydi bu geometrik cisimlerde? Yüzeyleri geometrik şekil oluşturuyordu. Bakın bu yüzeyi üçgen, bu yüzeyi dikdörtgen. Evet, kek, çadır, peynir üçgen prizmaya örnektir. Kare prizma. Çocuklar, ben bir kare prizmayım. Çevrenizde şekli bana benzeyen çok sayıda varlık vardır diyor. Bakalım. Bir hediye paketi. Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi öğrendiklerimizle bir etkinlik, küçük bir etkinlik yapalım. Evet, bakalım. Bu küre, üçgen prizma, dikdörtgen prizma, kare prizma, silindir. Diyor ki aşağıda verilen görsellerle benzedikleri geometrik şekilleri eşleştirelim diyor. Bakalım. Ne verilmiş? Bisküvi verilmiş. Bakalım. Evet. Dikdörtgenler prizması ile aynı. Çadır verilmiş. Hangisi? Evet, üçgen prizma. Top verilmiş. Hangisi? Küre. Bir kutu verilmiş. Hangisi? Evet, kare prizma. Evet, bir salça kutusu verilmiş. Hangisi? Evet, silindir. Evet sevgili öğrencilerim. Geçenki dersimizde geometrik şekilleri anlattık. Tekrar edelim. Geometrik şekillerden karenin dört kenarı vardı. Kenar uzunlukları birbirine eşitti. Dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Dört kenarı vardı. Dört köşesi vardı tabii kare ve dikdörtgenin.
Çemberde neydi sevgili öğrencilerim? Kenar ve köşesi yoktu. Üçgende, adı üstünde üçgen diyoruz. Üç kenarı, üç köşesi vardı. Onlar geometrik şekildi. Küre, üçgen prizma, dikdörtgen prizma, kare prizma, silindir ve küp, bunlara da biz geometrik cisimler diyoruz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın.